Sıkıyor.
Az yakıyorsa bize sıkıyor. Abi gel abi Gördük.
Gördük. Attık, patladı.
Patladı. Geç kaldınız. Geç kaldınız. Geç kaldınız.
Patladı mı Loji?
Patladı araba.
Loji patladı, sıkıntı yok.
Tamam.
Bir şey yapmamız lazım da ne? Siz niye oradan doğdunuz?
Bizi öldüren aracı öldüreceğim ben.
Pardon. Hub yoktu. Soramadım da.
Lord Main'e gelin bakayım bir.
Radyo dibimde.
Atlayın arabaya. Pershing geliyor musun? Pershing biz gidiyoruz bak.
Araç dibimde olduğu için kazamıyorum. Abi radyonun yeri tespit edildi, beni vurdular.
Bizde destek aracı yokmuş.
Hava savunma aracı imha.
İçeride. Bir sürü piyade. Az biraz ilerinizde.
Abi çekemiyorum şu anda.
Fazlaca piyade var çünkü.
Tamam abi.
Tepede dolu abi. Merdo abi.
Bakıyorum ben de çaprazdan bakıyorum.
Lower'ın arkasındaki hap bizi çok kilitledi ya.
Fatih Bravo'daki hub oynayın ya.
Fatih çanta. Sis attı.
Ters tarafa attı.
Kaldırma beni, bandajını harcama, vazgeç.
Bize dönüyor.
Artık çok geç.
Abi buraya tank
Lower'a lower.
Paramparça ettik, çok iyi. BMD 4'e imha. Yanındaki Repair Station'da imha.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Ha şeyin attı zaten.
Abi, aynısı. Aynısı.
Aynısı, tamam.
Benim o bulduğum o.
Tamam, şunu da atıyorum. Bunu da araştır, nasıl enable edeceğinizi gösteriyor voting olayını.
Tamam.
Ben Blue 4, Fiend, Pack, Red 4. Yo, bu seninkiyle aynısı değil.
Ya da başka bir sekmedir o da. Hangisi?
Altta bir sürü onun sayfaları var abi.
Ha tamam, biyomlar var. Units.
Publicly Voting System.
Peki Mert, server'ı böyle bir gibi kapatıp uğraşalım mı onunla?
Neydi? Ha yani boşalırsa tabii uğraşabilirsiniz.
Boşalmıyor abi.
Ya sahura kadar oynuyorlar Bahadır da siz bilirsiniz.
Space sunucusunu test sunucusuna çevirip orada halledip sonra dosyaları oraya yapalım. Diyorum ben. Gürkan abi düşünüyor sonra kapattık ya.
Yolda giden loji mi şey mi? Zırhlı mı?
%70.
Nereden yedin? Nereden yedin?
Patladı araç.